Kütahya İl Müftüsü Hüseyin Demirtaş, 27 Şubat Pazar günü idrak edilecek Miraç Kandili ile ilgili açıklamalarda bulundu. Müftü Demirtaş, vatandaşları kandil münasebetiyle düzenlenecek programa davet etti.
İnşallah Kütahya'mızda Miraç Kandilimizi Ulu Camii'nde yapılacak bir programla pazar günü akşamı inşallah hep birlikte idrak etmek durumunda olacağız. Bu güzel programımıza Konya İl Müftümüz Doçent Doktor Ali Öğe Bey de inşallah efendim katılmak durumunda olacaklar. İlimizde bir dizi konferansları olacak değerli hocamızın. Bu vesileyle hem bu kandil programımıza hem de konferans programlarımıza Kütahya halkını, değerli kardeşlerimi davet ediyorum.
Miraç Kandili'nin önemine vurgu yapan Müftü Demirtaş, Peygamber Efendimiz Miraç'tan bizlere bazı müjdeler getirdi dedi.
Birinci müjde, sevgili Peygamberimizin gözümün nuru demiş olduğu namaz ibadeti, salat ibadeti. Rabbimizin huzuruna durma, onunla birlikte miraca yükselme, yücelme anlamını ifade ediyor. İkincisi, şirk koşmadan ölen müminlerin günahları olsa bile cennete gireceği müjdesi. Elhamdülillah. Üçüncüsü de değerli kardeşlerim, Bakara suresinin son iki ayeti olan Amener Resulü diye ifade edilen ayetler.
Miracın yücelme ve yükselme ifade ettiğini aktaran Demirtaş şunları kaydetti.
Miraç kandili bize sevgili Peygamberimizin Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya doğru yürüyüşünü, gece yürüyüşünü ifade ediyor. Mescid-i Aksa'dan da semanın derinliklerine doğru yücelmeyi, yükselmeyi ifade ediyor. Allah'ın huzuruna kabul edilişi, ilahi huzura varışı ve iman değerlerini aynıyla sevgili Peygamberimizin müşahede etmesi. Gerçekten insanlık için büyük bir onurdur.